Bazı futbolcular sahaya sadece top oynamaya çıkar. Bazıları ise sahaya kendi hikayesini yazmaya gelir. Ve işte bu adam o hikayeyi kendi elleriyle yazdı. Virgil van Dijk. Futbol dünyasında bir duvar gibi duran ama o duvarın ardında yılların acısı, emeği ve inancı gizliydi. Hollanda'nın Breda şehrinde bin dokuz yüz doksan bir yılında doğdu. Küçük bir çocuk, büyük bir hayal, bir gün dünyanın en iyi savunucusu olmak. Ama hayat bu hayalin önüne kolay bir yol koymadı. Babası onu küçük yaşta terk etti. Annesi üç çocuğuna tek başına bakmak zorunda kaldı. Virgil için futbol bir oyun değil, bir çıkış yoluydu. Sokak lambalarının altında eski bir topla antrenman yapardı ve her düşündüğünde yeniden ayağa kalkardı. on yedi yaşında her şey bitebilirdi. Bağırsak iltihabı yüzünden haftalarca hastanede kaldı. Doktorlar belki futbol oynayamazsın dedi. Ama o aynaya baktı ve sadece bir cümle söyledi. Bu hikaye benim, sonunu ben yazacağım. Aylar sonra sahaya döndü. Bu kez sadece futbolcu olarak değil, hayatla savaşan bir adam olarak. Groningen altyapısında adını duyurmaya başladı. Sessizdi ama sahada bir liderdi. Takım arkadaşlar onun yanında kendini güvende hissediyordu. iki bin on üçte Celtic'e transfer oldu. Yeni ülke, yeni zorluklar ama aynı kararlılık. İskoçya'da kazandığı sertlik onu Avrupa'nın radarına soktu. Taraftarlar ona bir isim verdi: Sakin Duvar. iki bin on beşte Premier Lig kapısı aralandı. Southampton formasıyla dünyanın en iyileriyle mücadele etti. Her maçta sakin kaldı, her pozisyonda fark yarattı. Ve sonunda Liverpool geldi. iki bin on sekizde yetmiş beş milyon sterline transfer oldu. Bir savunmacı için rekor bedel. Ama Van Dijk o paranın hakkını fazlasıyla verdi. Sahaya çıktı ve Liverpool değişti. Bir yıl içinde Şampiyonlar Ligi kupası geldi. Ardından otuz yıl sonra Premier Lig şampiyonluğu. Klopp bir röportajda şöyle dedi: O sadece bir savunmacı değil, sahada bir orkestra şefi. Van Dijk bağırmadan liderlik ederdi. Bakışıyla bile takımı organize eder, hatalarını düzeltir, moral verir. O artık bir oyuncu değil, bir takımın ruhuydu. Ama her kahramanın bir düşüşü vardır. iki bin yirmide sakatlık, diz bağları koptu. Aylarca sahalardan uzak kaldı. Bazıları artık eski haline dönemez dedi. Ama Virgil sustu, çalıştı, sabretti. Bir yıl sonra sahalara döndü ve Liverpool kaptanı olarak sahaya çıktı. O an herkes anladı. Gerçek lider en çok düşünce ayağa kalkandır.
Bugün Vir- Virgil van Dijk sadece bir savunmacı değil, o bir karakter, bir örnek, bir ilham kaynağı. Sahada sadece topu değil, bir felsefeyi temsil ediyor. Sakin ol, odaklan, asla pes etme. Virgil'in hikayesi bize şunu anlatıyor. Kimin nereden geldiği önemli değil. Önemli olan nerede durmayı seçtiğin. O Breda'nın dar sokaklarından futbolun zirvesine yürüdü ve şimdi herkes biliyor. O sadece bir futbolcu değil, o futbolun duvarı. Bu video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve abone olmayı unutma. Yeni efsane hikayeler için takipte kalın.